Dikmeyi, diktirmeyi, güzel giymeyi seven herkese Ümraniye mağazamızdan selamlar ve sevgiler sunuyorum. Kumaş tanıtım serimize devam ediyoruz. Erler koleksiyonunun geniş bir yelpazesini oluşturan krep kumaşlarımızdan Sofya Krep'i tanıtacağım size bugün. Sofya Krep'in diğer kreplerden farkı nedir diye sorabilirsiniz. Daha simli bir dokuda gibi görünüyor ama aslında simli bir kumaş değil, biraz bir parlaklığı var. Bu kumaşımızın genişliği yüz elli santim, yıkanabilir özelliği var ve buruşmayan bir kumaş. Bu kumaştan neler yapabilirsiniz? Feraceler yapabilirsiniz, takımlar yapabilirsiniz, pardösüler yapabilirsiniz ve bizim diğer işli, taşlı, boncuklu kumaşlara kombin olarak kullanabilirsiniz. Bu güzel kumaşlara ulaşmanın kısa yollarını artık öğrendik. İstanbul, Ümraniye ve Osmanbey'deki mağazalarımızı ziyaret ederek, kumaşlara bakarak, dokunarak alabileceğiniz gibi uzaklardaysanız eğer biz size bir tık kadar yakınız. w w w nokta erlerkumaş nokta com sitesinden online sipariş verebilirsiniz. Siparişleriniz hızlı ve özenli bir şekilde hazırlanacaktır. Bir başka tanıtımda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın efendim.